Şimdi beyin krizi e, söylediğim gibi kalp krizinden sonra en sık görülen hastalıklardan biri ve özellikle e, yüz bin kişide yaklaşık e, yüz yetmiş beş kişide görülüyor. Bunun e, çok büyük bir bölümü e, hastaların e, yaklaşık üçte biri bu hastalık sonucunda kaybediliyor. Geri kalan üçte biri sakat kalabiliyor. Üçte biri ise bağımsız olarak yine yaşantılarını sürdürebiliyor. Bunu önlemek için e, vücudumuzun özellikle altmış beş yaşın üzerinde kişilerde bu fazlalıkla görüldüğü için elli yaşından sonra genelde yıllık olarak check-up yaptırmak, vücudumuzdaki kolesterol, tansiyon, şekeri düzgün halde devam ettirmek, düzenli egzersizler yapmak, yürüyüşler yapmak, onun dışında yabancı maddelerden uzak kalmak, stressiz bir yaşam e, sağlamak, e, besinlerimize dikkat etmek, özellikle yeşil sebze ve meyve ağırlıklı beslenmek e, ve protein ağırlıklı e, beslenmek en başlı belli başlı korunma yöntemleri.